Ali Koç'u ekranlarınıza getireceğim. Fenerbahçe'de başkanlık yarışı ne olacak, Galatasaray'da durumlar ne olacak bilmiyorum ama bu federasyon başkanı gitmeden hiçbir şey olacağı yok arkadaşlar. Ali Koç da nitekim bunu belirtmiş.
Sayın Başkan, ben size bir şeyler söyleyeyim. Beni de iyi dinleyin. Yani söz konusu milli değerler ise bizleri en son sorgulayacak, bizlere en son laf edecek kişilerden biri sizsiniz. Niye sizsiniz? Çünkü sizin iki telefonunuzdan da ByLock çıktı. ByLock, iki telefonda da ByLock çıkan biri bize milli değerler konusunda hele Fenerbahçe Spor Kulübü gibi ve diğer kulüplere de söyleyeceğim, hiç asla bir laf edemez, konuşamaz, yön veremez, ithamda bulunamaz. Ben size bir hatırlatma daha yapayım. Sizin telefonunuza ByLock yükleyenler var ya, benim telefonlarımı 2 yıl boyunca kanuna aykırı bir şekilde dinlemişler ve benim 2 tane davam var. Bir tanesi Ergenekon örgütüne mensup olmak, bir tanesi de uyuşturucu ve tarihi eser kaçakçılığından başkasının ismiyle yapılan binlerce dinlemem var. Yani ne demek istiyorum biliyor musunuz? Sadece telefonlarımızdan yola çıkarsak, milli değerler konusunda kimin doğru noktada, kimin yanlış noktada olduğunu herkes net bir şekilde anlamıştır. Sadece telefondan diyorum, başka şeylerden çıkarsak daha da netleşir. Onun için sakın ha, sakın ha bir daha böyle bir şey yapmaya tenezzül etmeyin. Sizin için çok tatsız olur. Ben ülkemizi de anlamıyorum. Futbol üzerinden bu kadar kaos yaratmaya çalışmış bir örgütün yanından yakınından geçmiş kimselerin futbolda olmaması lazım ya. Bu nasıl bir 180 derece değiştik mi, dönüştük mü biz ülke olarak? Artık bu konu mevzu önemli değil mi artık? Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak 3 Temmuz'u yaşadık. Hassasız bu konuya. Belki gereğinden fazla hassasız ama hassasız. Niye? İnsan mı kalmadı bu ülkede ya? Biliyorsunuz seçimlerden önce benim bazı açıklamam olmuştu. Niye başkanın başkan olmaması ile ilgili. Tabii ByLock işleri yoktu o zaman. Çünkü hassas olduğumuz için. Çok acı tecrübelerimizin olduğu için. Hakkımızın yendiği için. Hala belimizi doğrultamadığımız için yıllardır o yaşananlardan sonra. Ondan sonra şunu söylüyorum. Bu FETÖ unsuru hala Türk futbolunun içindedir.
Daha her geçen gün daha fazla temizlenmesi gerekirken bence daha fazla tekrar o günlere dönme adımları atılmaktadır.
Valla ben katılıyorum söylediklerine arkadaşlar. FETÖ unsuru biliyorsunuz Galatasaray'a yaptı, özür dilerim, Fenerbahçe'ye yaptığı operasyon öyle yenilir yutulur değil. Aziz Yıldırım bunun bedelini çok ağır ödedi. Hani ne şeyi, ülke elden gidiyor dedi ve nitekim 2016'da bunu hep beraber test ederek, tecrübe ederek gördük baktığınızda. Dolayısıyla öyle çok basit bir şey değil ama Galatasaray içerisindeki yapıda daha rahat konuşlanabilecek bağlantıları olduğunu ben düşünüyorum açıkçası baktığınızda. Düşünmüyorum. Bunu bilen biliyor zaten aksine. O yüzden Ali Koç'un işi çok zor hakikaten bu anlamda. Bir de yani Mehmet Büyükekşi meselesine ben de katılıyorum. Ya kimse mi yok kalmadı hakikaten bu şeyde? Yayındayım. Kimse mi yok kalmadı yani bunun hani mücadelesini verebilecek baktığınızda? Daha doğrusu federasyon başkanı olacak kimse mi kalmadı? Yani o kadar da mı şey artık iş çığırından çıktı. Şimdi enflasyon meselesinde fiyatlar çok pahalı demişsiniz. Arkadaşlar TÜİK enflasyonu %69,80 olarak açıkladı ama İTO mesela İstanbul enflasyonu %78, ENAG enflasyonu %124, bizim <laughs> enflasyon diye Selçuk Geçer de açıklamış %150. Ben inanmıyorum enflasyonun böyle yaşadığımız şekilde %69 falan olduğuna. O yüzden enflasyonun zaten bu rakamlar düşüş hızı da hız kesmedi bana sorarsanız. Yani yok işte enflasyon düşecek falan hikaye meselesi. Gazi Üniversitesi'nde Ankara'da bugün olaylar varmış. O da Türkçüler ve İslamcılar birbirine girmiş. Biliyorsunuz bugün Türkçüler günüymüş aslında. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. Türkçüler Günü 3 Mayıs. Hatta MHP'liler de Milliyetçiler Günü diye paylaştı diye bayağı bir şey oldu. Orada da mesele oldu. Gazi Üniversitesi'nde de İslamcılar ve Türkçüler birbirine girdi diye haber buydu. Buyursunlar. Peki bir enteresan sivri akıllı ne yapmış? New York'ta Times Meydanı'nda buyursunlar Türkçülük Günü'ne istinaden.
Everybody clap those hands. If you see something you like, make some noise!
Ha, buradan sonrası telife girer, şarkı bilindik. New York'ta Times Meydanı'nın arkadaşlar kendi isminde Türkçülük Günü kutlu olsun diye ilan vermiş arkadaş. Bayağı 3 Mayıs Türkçüler Günü, özür dilerim Türkçülük değilmiş. Günü kutlu olsun Alper Tunga Ünal diye. <laughs> Kesin bir yazılımcı genius birisi olabilir. Onu da söyleyeyim size. Yani bir taraf kavga ederken bakın New York'taki etkisi bile daha şey. Neyse şimdi şov haber faslına geçmeden önce bu Özgür Özel ve Erdoğan görüşmesine CHP içerisinde şerh düşenler var. Onlar da bazıları da şu notu iletiyorlar. Mesela diyorlar ki CHP'yi oyuna getirip MHP boyunduruğundan kurtulmaya çalışılacak ve bunu da yumuşama gibi meşru gerekçelerle yapacak diyorlar. Sistemi değiştirip bunun tüm nimetlerinden faydalandıktan sonra oyunu kaybedeceğini anlayınca oyunun kurallarını değiştirmeye çalışacak ve bunu da demokratikleşme olarak sunacak. Özgür Özel'i karşısında esas siyasi aktör olarak yerleştirerek muhalefette çatlak yaratmaya ve üçüncü isimleri oyun dışına bırakmaya çalışacak diye şeyler de var. Sezgin Baran Korkmaz dün akşam şeye katılıyor, SBK, hatırlıyorsunuz herhalde kendisini değil mi? Tweet odasına katılıyor. Bakın muhabbete bakın.
Vefalı biri. Ben buradan bir gün geçerken Baran gel sana bir kahve ısmarlayayım demişti. Öyle tanıştık. Şimdi yayını onunla beraber karpuz getirdiler. Bir de çay içiyorduk. O sıradayken yayını gördüm. Dur baktım Mehmet abi orada, dur dedim. Ben de biraz dinleyeyim en azından. Böyle oldu. O da şimdi dinliyor. O da selamlarını söylüyor. Sadece yaşıyormuş.
Evet.
Adam hayvanını büyütmüş falan filan. Samanını almış. Adamın samanına ateş düşmüş. Samanını söndürmeye gidince her neyse yanmış, hastaneye kaldırmışlar kimsesiz Mehmet'i. Mehmet'e ziyarete gitmişler. Bakmışlar yanık ünitesinde yok. Yoğun bakıma da gitmişler. Orada da yok. Bunu söyleyeyim sadece.
Rüşvet istediklerini falan konuşuyor adam.
Beni hedefe bakan koymadı. Birazcık rakamı şeyi okusanız beni hedefe koyan Sosyal Demokrat Parti CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu beni hedefe soktu. Düşünün bunları. Bunların altında yatan gerçeği hepiniz öğreneceksiniz. Çok az kaldı. 10 gün sonra her şeyi öğrenince ne diyeceksiniz biliyor musunuz? Yuh ya bu kadar olmaz diyeceksiniz. Yani benim üzerimde düşün ya, benim basit bir şey anlatayım ya, benimki normal bir kara para aklama dosyası.
Ben
Yani zannet ki ben kara para gerçekten zannedin ki ben akladım farz edelim. Ya ben gidip kumar oynamadım. Ben geçmiş Türkiye'de on binlerce çalışan insanın,
Benimki normal kara para aklama dosyası diyor. Ay.
ben Türkiye'yi dolandırmadım ki. Ben Türkiye'de kimseyi çarpmadım ki. Türkiye'de kimsenin malına çökmedim ki. Devleti dolandırmadım, ihale almadım, şey yapmadım ki kardeşim. Ama muhalefet bana niye o kadar saldırdı? Biraz düşünün mantık ya. Ya muhalefet her gün sırf benim üzerimden hayatım boyunca 10 dakika gördüğüm bir cumhurbaşkanına bir resmim çıktı diye sırf ona saldırmak için hiç düşünmedi ya bu adamın ailesi, Çalışanları, bu ülkeye katma değerleri, bunların hepsini kenara attılar. Arkada ne vardı biliyor musunuz? 100 milyon dolar. Sırf CHP'li 3 kişinin cebine o 100 milyon dolardan %10 komisyon girecek diye bana öyle bir algı yarattılar ki kendine yakın medyada. Bunların hepsi 10 gün sonra çıkacağını bildiğim için bu şekilde konu. Siz hepiniz şok olacaksınız. Yuh diyeceksiniz, bu olur mu? Evet, onlar oldu. Yoksa düşünün ya, ben Manhattan'ın göbeğinde geziyorum. Ben gizli saklı bir adam değilim ki. Türk kahvelerine gidiyorum, Türk restoranına gidiyorum. LinkedIn'dan kendi resmi paylaşıyorum. Adam benim resmimi çekiyor. Evet, Baran burada görüntülendi. Ya ne görüntülemesi oğlum? Ben Manhattan'da her gün Central Park'ın oradaki faytoncularla her gün oturuyorum Central Park'ta pikniğimi yapıyorum ya. Ben gizli utanacak bir şey yapmadım ki ben saklanayım.
Her hafta evsizlere yemek dağıtıyoruz.
Bir de şöyle bir şey, bir ara ne oldu biliyor musun?
Ben
Biz şimdi yayın açtık. Ben bunların hepsini, o mahkemeleri falan da takip ettiğim için
evet.
Central Park'ın orada şeylerle, faytoncularla takılıyorum, pikniğimi yapıyorum diyor. Yani adam, yani bildiğiniz gibi işte her şey Türkiye'de inanılmaz. Ben Türkiye'yi dolandırmadım ki, ben kara para aklamak yani. Dediğiniz gibi hani ben Amerika'yı dolandırdım meselesi. Çok çok şahane yani, bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Size diğer bir sürprizim de şu. Mahmut Tuncer estetik ameliyatı olmuş ve bütün Twitter niyeyse bunu konuşuyor. Bence güzel olmuş ya. Ama tabii biraz değişmiş. Mahmut Tuncer'i tanıdınız herhalde. Halay deyince. <laughs> Aklımıza gelen tek marka, tek isim, tek kişi. Mahmut Tuncer'in değişimi. Twitter'da bir şey geziyor yani bilmem kim hanımın değişimi diye. Yani çok acayip ya. Sezgin Baran Korkmaz için diyorum, şaşırdığım şey o.